Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kez stickwar 3 çekiyorum. Stickwar 3 yani multiplayer çekiyorumdur. Bekle. Şöyle Armis'e gideyim ben bir. Dur. Bak Armis'te bir şey keşfettim. Kamera iyi görünmüyor sanki ya. Bir şey oluyor değil mi? Böyle. Böyle ne bileyim. Böyle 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 yeşil bir şeyler gözüküyor değil mi? İşte o kötü. Ben bir şey fark ettim. Şu. Dur ben bunu koymamıştım buraya. Nerede o? Dur, nerede o? Şey, neydi o? Upgrade kısmında şu. Buydu. Hı. Ben bunu mutantsız denedim olmadı. Galiba mutant çağırmam gerekiyor. O yüzden işte ben işte yaptım öyle. Ben şu modda oynayayım. Seaside çok güzel bebeğim. Hileli olur nerede hepiniz bilirsiniz. Şu anda 4 derece. Dur zaten var. Babam da kırıp dedi. Kediye demiş. Dur. Ya. Ya. Başlayalım. Tamam. Ben bir tane mutant çağırayım hemen. Hiç maden o bak 1000 eksi. 1000 eksi o azalıyor. Yo, hile oluşum. Lan basamıyoruz. Yo. Bak bundan da basamıyoruz. Ne basayım? Bunlardan basabiliyoruz ama ya. Yok, telefonda oluyor değil mi? O kötü işte. Ben şimdi böyle ne yapayım? Şuradan ben kontrol edeyim. Bari ne yapayım? Götüreyim kontrolünü. Kendisi gidiyor şaka şaka ben tutuyorum tabii onu. Şunu ortaya geçmiş yapıyor arkadaşlar. Bu Tesla çağırabilir. Dikkat edin. Tesla çağırabilir. Ah, çağırmadı. Bazı kişiler Tesla çağırır. Kontrolü geçireyim, geliyorum.
Oha, 1 milyon eksi mi oldu? Kaç eksi? Kadar fazla ki yani sayamıyorum. Dur şuraya gel. Şöyle gel. Ya. Bunu böyle yer çekimi olsaydı mükemmel olurdu. Evet ki burayı. Lan çekil. Ya bir dur bir ya. Ya dur bir. Ya bir dur. Ya. Senin kafanı sikeyim. Öldük tamam, şimdi öldük. Şimdi bunlar mal olduğu için. Evet arkadaşlar, gerçekten mal olduğu için. Bu mutanlar ne çok geldi. Oha! Shadow'lardan ne çabuk geldi nasıl? Şaşırdım. Ya şunun olması bir şey dev gibi olurdu. Ayı gibi hiç merak etme. Bir kere daha yüklemiştim. Aa, aa. Onun senin kafanı. Ya, hayır. İbnis. Yenilmedik bir şeyler. Mutantları öldüremezsiniz ama değil mi? Mutantları öldüremezsiniz. Eclipse'ler. <laughs> Yine iki tane ya. Hiç hemen gelmiyor. Shadow'lar. Mutantlar. He, hemen buradayım. Shadow'lar da bak bak bak. Hem de tam saldırın oğlum. Şunu tam basın. Evet, zombilerin sıçacağım. Toksik zombi basmış bana şakıl şukur yapıyor ya. 5 kişi olmuş bile. Gel lan. Hayırdır? Gel. Şimdi işte alırım. Biz geliyoruz tamam. Toksik zombi şuna bak. Mal. Bizimkiler doğuyor bir kere. Shadow, Shadow. Onun adı Shadow, Shadow. Onun adı Shadow Rat değil. Onun adı Shadow, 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 Shadow Rat. Ya heykel bile bırakmayın yani. Taş bile kalmasın. Heykeli yıkın. Ha, yıkıldı bile. Oo, oo, 15 elmas alırız bebeğim. Kazandık eksi.
Ben bunu çıkartacağım ya. Ne yapayım yani? Abi, arkadaşlar öldüm ya. Neyse bir tane daha tur oynayalım. Sonra bırakayım ben. Videoyu kapatalım. Başka bir şey yapacağım bir şey yok çünkü. Ama bu ne lan böyle? Değişik şeyler bunlarla basamayız. Dur. Burada ben bunu resmini biliyorum. Ne yapacağım? Resmini çizdim ben zaten biliyordum. Hemen kanalım orada yayında. Neyse biz hemen boş yapmadan da başlayalım. Bundan da basamayız. Ne basacak bundan hiç basamayız. Ya abi ya sinirleniyorum. Bassak şunu basalım. Bas. Şunu bas, lider seviyorum ben. Bebeğim. Yok toksik zombi. Toksik zombi güzel. Toksik zombi ne oluyor? Ya bir sessiz olsun. Neyse. Haritamız şey yapalım. Yeni haritalar gelmiş. Oyunu hiç bilmiyorum yani. Ben bu haritayı seviyorum. Neyse artık. Bir tamam bir tur oynayayım ben bırakayım sonra. Üzüldüm ya. Sanki bana böyle gidip ondan daha büyük mü olacaktı. Oha orada kadar yani bence. Artık büyük olmayacaktı. Abi sen basıyoruz değil mi? Ha, unuttum. Tamam. Ne? Shadow Rat varmış. Korktum bir tane. Bizim toksik zombi. Bak bak böyle atıyor. Sen zehirli değilsin. Sen çöp atıyorsun lan. <laughs> Baksana sen çöp atıyor. Bu ne ya? Dur dur kızım sen bir tane kontrol gel. Bak böyle atacaksın. Bak böyle zehirli çöp mü artık? Neyse bak. Böyle atacaksın çok güzel. Şimdi Shadow Rat. Bu arada oyun adını buradan linkini bırakıyorum. Yani link oyunun adını bıraktım buradan. Dur. Ben yorumlara yazacağım. Şimdi videoyu tam çekeyim. Yoruma yazacağım adını. Sonra oradan bakıp indirirsiniz. Multi CC var. Şu multiplayer değil bu arada adı. Ama öyle de yazınca belki çıkar işte. Bunu ben CC var erken erişim yazıp çıkardım. Aslında o adı CC var erken erişim bir yoruma da yazayım dedim ben. Yoruma yazayım de belki siz unutursunuz. O yüzden yazdım. Bizim arkadaşlar 5 tane oha. Bizim odalar niye oha 6 tane. Daha onun sırası bile. Ne Neden hemen gel? Neden hemen gel? Şunu çok seviyorum ki çocuğum. Neyse artık. Bu ne? Bu ne yapıyor? Aa, mermi dolu. Ne? Bu ne lan? Bu ok atıyor, ne mermi? Bizim böyle elektrikli okumuz var. Nereye giderse bunu 3 ele geçirmiştir bile, değil mi? Geçirdim. Evet, geçirmiş. Nereden bileyim ben? 40, 44 kişiyiz ama öyle işte şunlara gelsin 44 kişi. Oğlum ben 44. Öyle konuşuyor. Düşünsene mutant konuşsa böyle olmuş. Ben neyse. <clears throat> Şu gelifon şeyini yükselmesin. 60'tan daha fazla kişi basabiliyorsunuz. Biliyor musun? Bazı kişiler bilmeyenler var mı? Onu da bilmiyorum. Aa, oha, bakmadım lan bile. Aa, ah. Ben bilgisayara bakmıyorken bir şey oluyordu. Yıldırım bir şey düştü işte. Bir sürü toksik zombi. 10 tane toksik zombi. Al bebeğim bize. Al bebeğim bize. <laughs> Neyse. Bak artık gelmiyor. Bak bak. Mutant geliyor ama mutant gelsin. <laughs> Toksik zombiler saldır. Uf, çok kötü zehir atıyor bunlar var ya. Eclipse oraya geberdi. Bak Tesla bastı, gitmeyin. Onun senin kafanı. Shadow Rat'lar siz ölmeyin. Hay, hay bir canı kalan bir tane Shadow Rat öldü. O değildi ama. Evet, o değil, o değil. Bak bak bak. Bak bak bak. Mala bak. Mala bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 sen bak. Ama gel daha boz. Tesla yok değil mi? Yok, tam saldırmasın. Tam saldır. Artık gelmiyor. Gel kişi bastı. Gelmiyor. Bizim toksik zombiler yok ediyor onları. Eclipse çağırmam bile gerekiyor ama Eclipse sanki birazcık birikmiş. Çok pardon ama arkadaşlar biz de arada kaynayabilir miyiz? Kaynayabiliriz. Bilir miyiz? Yok, kaynayamayız. Biz arada kaynamadık. Biz heykeli yıktık lan. He, oh toksik zombiler gelsin atıyorlar. Zehir değil, çöplük değil. Ne atıyorsa artık ok mu, ok da değil. Özel bir şey yani. Gayet kuvvetli, güçlü bir şey ki. Tamam, evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Ya şu oku görüyor musunuz şu? Sanki güneş sallamış gibi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ondan sonra gelelim. Sonuna gelelim. Kendinize iyi, iyi bakın ve bay bay.